Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tabii ki de virüs testi on bir. Virüs testi on bir çekmek. Oh my god. Neyse şöyle üç tane bir tane virüs paketi buldum. Yani iki tane, bir iki tane virüs paketini deneyek bakalım. Sistemler kuruluyor. Sistem kuruluyor değil mi? Güzel. Sistem kuruluyor. Hmm, Android ransomware. Oha, direkt dosya kilitliyor. Nasıl lan? Direkt dosya kilitliyor. Dosyayı ki, dosyaları kilitle Power Ferdi virüsü. Fakir Virtual Master. Tövbe estağfurullah. Dondu lan.
Sen beni
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ben aşkımdan öleceğim.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum.
Ben yemedim.
Ne oluyor lan?
Değil mi?
Ne oluyor?
Ben yemedim.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Sen yeme.
Neyse ne oldu lan öyle? Sistem baya sistem bir tane zorladı. Direkt zorladı. Zor yaptı böyle. Ne oldu ben de anlayamadım. F Chrome indir. İndir. Sahte Chrome indireceğim.
Evet, şey isteyecektik.
Sahte Chrome indireceğim.
Ne isteyecektik Ramazan?
Senin sülalenin ebenin ülkesine. Google'ı devre dışı bırakın. Google'ı devre dışı bırakın.
Ben söyleyemeyeceğim.
Devre dışı bırak. Heh. Tamam.
Hadi karar verin canım.
Tamam. O kalsın aga, ben onu geri etkinleştireceğim. O bana bayağı bir lazım yani. O bana lazım. Tamam.
Sen
Virüsleri indirelim artık, devam edelim. Şu Chrome'u da indirdik. En aşağı bir inmek istiyorum.
Sen ne
Doğrulanlık göre, uyarı göre.
Ben mi yiyeyim?
Virüs A P K. Bir dakika.
Ben bunu açayım. Evet ya abi ya.
Tamam. Sıvı safe. Safe. Tamam. Mavave. Chrome indireceğim. Bunu indireceğim. Bayağı bir Arapça Chrome. Arapça.
Ne yaptın sen?
Yükleniyor.
Baban şimdi sana çok kızmaz mı?
Yükleyelim.
Kızmaz
Yükleyelim. Tamam, yükleyelim.
Tamam. Bir, bir. Sadece bir tane virüs mü? Aa, diğerini indirmeyi unutmuşuz biz. Ana. Lan biz diğerini indirmeyi unutmuşuz. Nerede o? Nerede o? Oğlum biz diğerini indirmeyi unutmuşuz. Ha tamam burada.
Maşallah.
O holy shit. F. Geldim. Geldim o işte bayağı bir inşallah uzun olur bayağı bir şu bir dakika. Çekiyorum. Tamam. Şurada bir tane şey yapalım. Soft dave. Soft double dave. Software. Tamam. Ha boş ver ya. YouTube Ultra. Ultra YouTube. Arkadaşlar YouTube ya. Ultra. <laughs> Virüs. Biraz da burada indik. Biraz da burada indik. Base. İndi aga. My Windows. Windows yedi mi lan bu? Aga Windows yedi. Windows on A P K diyoruz. Oh my god. Oh hell no. Eee. İndi mi lan? What the f? E, indirmedi. Ha, indirildi. Neden az önce indirmedi ben de anlayamadım. Tamam. Kaç tane virüs? Bir, iki. Aga yeter. Biraz daha virüs indirek. FNAF A P K. Friends. Arkadaş virüsleri. Arkadaş virüsleri. Yandan falan. Falan filan işte. Tamam. My email. My Android. My Android dedi. İndir. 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 Tamam. Hadi bakalım şimdi virüsleri indirmeye, pardon yani denemeye başlıyoruz. Bir dakika. Tamam. Şimdi virüsleri indirmeden önce şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Bir dakika. Yani kontrol nasıl edeceğiz bilmiyorum ama. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Aldım ikisini. Üçünü yani. Tamam. Şunu alalım. Android dedi açıyorum. Hı? İzin ver ya. Şunu. Evet. Ne? Lan.
Onun sistem gidiyordu lan.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Agalar. Şey ben açtım ama bir sorun oldu. Sistem hala çökmedi. Sistem hala çökmedi lan. Sonra tamam. Şunlarla gel. Çökmemiş. Chrome. V M. Bir şey olmadı. My Window. Kalıyorum. Safiydi lan galiba bu. Tekrardan açayım mı?
Gel, gel. Ne oldu?
Şunları kapat. Tamam.
Ben oynayacağım.
Tekrardan açıyorum. Yine aynı oldu. Hiçbir şey olmadı valla. E
Bittikten sonra ne yapacaksın ki?
E Hiçbir şey olmadı, safiymiş. Boşuna indirmiş. Tamam. Dur. Sistemi, sistemi kapatıyorum. Şu, tamam, şunları sil. Boş. What the f. What the f. Tamam. My duple. My beş.
Duymuyor musun? On kere mi söyleyeceğim?
Para yok.
Geldim.
Para yok.
Number evet. Opim lokasyon. İndirmek. Yine sapık sapık şeyler çıkacak. Sapık sapık. Ben sapık şeylerin çıkacağından eminim. Soy Sonic. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu bizim ağzımız etmişti ama tekrardan ağzımızı edemez. Enayi. Sonic bizim ağzımızı edemez. Tamamdır. Sonic'i tekrardan indireceğim. Soy Sonic'e Tango Sida.
Ha şimdi de ay baban gelince.
Virüsü tekrardan indireceğim. Onu. Tamam.
Vermesin.
Yaşasın kımız, çene beden kırkımız, sönmeyen yurtumuz, çatlattan çatlala.
Kocayı mı?
Very dangerous virüsler.
Hayır.
Virtual virüs pa paket lan.
Başa koca ayı nerede ya?
Burada da mı var? Ana yirmi, yirmi dokuz, otuz oldu.
Mayhova kırk vardır aga. Mayhova kırk vardır ya. Tamam. Windows on Hover Edition. Edition. You are an idiot A P K bu. Nasıl lan? Aa, bu direkt idiot mu? Ona direkt idiot galiba. Tamam. Happy Mod. Happy Mod'u indirmeden önce şunu indirmek istiyorum. Yine Çinli bir şey. Ee, nasıl bir şey bilmiyorum ama gerçekten tehlikeli bir virüs olduğundan emin değilim. Safe olabilir çünkü bazıları safe bazıları değil aga. Evet. Bazıları safe bazıları değil. Yani bazıları safe bazıları değil yani aga. Böyle şey mi olur be? Tamam. Eee? F NAF. Finef. Idiot. You are an idiot. My whole Angela. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Spunky. Talking iki. Konuşan iki A P K. A P K. A P K A P K A P K. Abi ben virüsten ya. Ben virüsten Suriyeli değilim. Yani. Ee, bir tane virüs vardı. Kedi virüsü.
Bu ne yaptı?
Tamam, onu indireceğim. P D B Vapor Madas Madagaskar. Madagaskar.
Ama ama ama
Kal araba. Araba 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 nokta A P K sürün.
ben de cennet koyacağım. Ben hangisini açmak istiyorsun?
Hadi bakalım.
Yes.
Dipili P Madas.
Bundan.
Aga hadi ya. Of. Kurduk.
Evet.
Tamam hadi. Devam etmekte lütfen bekleyin diyor. Hadi lan. Zaten iki dakika yok olacağım.
Bunu kim yaptı?
Yüklesen ne yazar?
Aa, bunu kim yapmış?
İki zaten yok olacağım. Yüklesen ne yazar? Tamam.
Kokuş yap.
Tamam zaten sistemi yok edeceğiz ya. Bazıları sistemi yok ediyor yani. Kaç tane virüs indirdik biz? bir, iki, üç. Tamam. Sonic'i açarım ben aga. Sonic'i açarım. Sonic Sonic. Tamam şunlarla gel. Tamam Sonic. İzin verdim.
Soy Sonic, tengo sida, también tengo xenofobia. Soy Sonic, tengo sida, también tengo xenofobia.
Oo! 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 Senin yaptığın virüsün ben içine edeyim. Yine yine bir tane küfür çıktı Allah'ım. Deleting S D card. What the f... Man, S D K'yı nasıl sileceğim mal? Bir dakika. Ho, bir dakika lan, hobi öyle bir şey yapıyor mu bu? Uygulamalara gir. Bir dakika, o hobi öyle bir şey yapıyor mu? S D kartı siliyor mu direkt? Sistem ayarlarını değiştirmesine izin ver ya, bir şey olmaz. İzin ver gitsin ya. Tamam, depolamaya izin, kişilere izin, S M S izin, takvime izin, telefona izin. Hepsine izin. Verileri temizleme diyek. Bildirimler tamam. Bildirimler izin, tüm izinlere verdim. Depolama, kişiler, S M S, takvim, telefon. Zaten benim S M S kartım yok. Mal baksana. Şuraya baktığınızda bir dakika. Şuraya baktığınızda kart olmadığını görebiliyorsunuz. Zaten kartı olsa bir şey olur. Bu da bir işe yaramadı ya. Of, tamam. Biz de o sırada yeni virüs indirdik. Sizlere kaldırayım ben. Kanka uyarı niye veriyorsun ya? Tamam. Biraz da diğer paketlerden indirek. My Hero koleksiyona indirek. Biraz şuralardan indirek ya. Buralar bir karga. Aynen bak. Burada bir sürü virüs var yani. Bir sürü ton virüsü var buralara bakalım. M K Krish. Onu denedik. Artık deneme denediklerimizi indirmek. My Hero anahtarı. Helal. My Hero kırk bir. My Hero kırk üç. kırk yedi. elli, elli, elli bir, elli, altmış, yetmiş, dört yüz seksen, altı yüz altmış altı. Oy. My Hero nerede? My Hero ben üç. My Hero, My Hero sen üç. My Hero, My Hero R M K. R M K indireceğim. My Hero R M K indireceğim. My Talking Tom Glitch var lan. Aşağıda. Şurada. Şurada. My Hero sonsuzu. İPad. My. My Hero sekiz. Oğlum görmüyor lan aşağı indiğimde. Wow. Aşağı indiğimde görmüyor lan bu bize ekran kardeşisi.
Şöyle aşağı ineyim ben. Neyse. Sen direkt şuraya gelsin mi? Heh. Direkt şuraya gelsin. Tamam. Şut A. Tamam. Android'e dinleyeceğim. İndirmesek mi lan? Oğlum korkuyorum. Geri kapattım. Korkuyorum lan. Atibatos diyor bir de. Cloud V üç. Kode V. Kod nokta M P üç. Deep Launcher ver. Evi Square. Fake Chrome. Fake Virtual Master. Sahte Virtual Master Premium. Sahte Virtual Master indiriyorum ya. Şaka mı? Virtual Master içinde Virtual Master. Oh my god. Ben ne diyorum? Virtual Master içinde Virtual Master. Çok anlamlı bir kelime. Oh my god. <laughs> Hadi lan. Zaten iki, iki saat sonra yok edeceğim. Zaten ana sistemde Virtual Master. Google Play Store. Install A P K. Son bir virüs kaldı. Kaç tane virüs indirdik? İki tane. İki tane virüs. Güzel. İki tane virüs yükledik şimdi. Bu ne? Bunu indireceğim. Op Z S M G S M G dört X. Evet. Yükleniyor diyor. Yüklensin, biz de o sırada bekleyelim. Mesela şurada next so what my launcher ve M T V sorgulama O T V mi diyorum. Neyse bir şey değil. Tamam. Şimdi yeni bir virüs. Diğeri nerede aga? Sen neredesin kanka? Oğlum diğeri yok. Bir dakika. Oğlum. Lan. Tamam. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Ya Allah bismillah. Maşallah diyoruz. Tamam. Tamam. Virtual Master Premium modu. Oy, what the f... Ana sistem de oluyor mu lan? Bir dakika. Ya bir git. Bu ne izni istiyor aga? Bu ne izni istiyor? Bu ne? What the f...
Ya yok etti. Sistemi niye yok ettin ya? Ya iki dakikada bir yok etti. Yok etti ya. Of. Ne kurmakla uğraşmayacağım. Makineyi onar. Tamam, restart. Sana makineyi başlat. Yeniden başlat. Meyveleri at. Tamam. Böyle böyle at de. Böyle böyle at. Tamam. Uğraşmayacağım. Ve Punk Free System. Ne? What the hell? Dosyalar tekrardan yükleniyor diyor galiba. Tamam. Biz dosyada yeni virüs indirelim. Oğlum bir dakika lan, biz daha hava neyi denemedik? Obze S M G'yi denemedik ya, of. Ben onu niye sildim? Neyse ya, zaten be belki abuk sabuk şeyler çıkardı yani. Bir dakika, biz onu denedik mi lan? Denedik galiba biz onu. Galiba denedik. Tuğ kafa. Zafer. Seks virüs. Ana. Software. Ana bir software bilmiyorum ama software'ı da tehlikeli. Tom A P K. Tom. Tom indireceğim. Yine şu Tom'u indirmek istiyorum ben ya. Yok saçma. Ya, saçma falan sapan bir şey çıkacak yine ama. Haydi bismillah. Oğlum yüklesene ya. Yavaş yükleniyor. Ha. Aç tuşu yok. Oo, aç tuşu yok. Lan görmediniz mi? Lan aç tuşu yok. Kaldırabiliyor muyum ben bunu? Virüs nerede? What the f... Lan! Kanka acil uygulamalara gir. Uygulamalar. Kanka acil uygulamalara gir. Bu bir şey yaptı.
Hey koca ayı, biliyor
Bu bir şey yaptı. Bu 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 bir şey yaptı aga. Dur. Tom. Dur buluyor. Buluyor. Dur buluyor. Bu bir şey yaptı. Bu bir şey yaptı aga. Bu bir şey yaptı. Bir şey yaptı. Ana sistemi vallahi bir şey oldu. Tamam tamam. Huh, tamam bir şey olmamış. Tekrardan indik. Tom nerede lan? Ha. Ulan daşak.
Ne? Ana sistem öldü mü? Lan bir şey yaptı. Vallahi bir şey oldu. Ben şu an korkmaya başladım agalar. Agalar acaba videoyu kapatsam mı? Uygul uygulamalar. Bir dakika, gizlenen uygulamalar. Gizlenen uygulamalar. Gizlenen uygulamalara bak kanka. Acil lütfen. Heh. Bilinmeyen uygulamalar, ekle çift uygulamalar. Sistem ayarları, yedek gizli uygulamalar. Gizli uygulamalara gir. Kanka gizli uygulamalara gir. Bir dakika. Tom diyeyim, Tom. Aga bir şey yaptı. Vallahi bir şey yaptı bu telefona. Varsayılan uygulamalar. Uygulamalar ayarlar. Yok kanka sıfırlama. Gizli uygulamalar. İnternet uygulamaları ve uygulamalar. Sistem uygulamaları. Burada değil. Uygulamalar. Ana ekran kısa yollarını yönet. İndirimler tamam, onlar kalsın. Kaldırılan sistem uygulamaları. Çift uygulamalar. Çift uygulamalar. Yok. İzinler. İzinler gir. İzinler. İzinler. Tamam. Arka planda otomatik başlatma. Bak. Holy shit. Ben bunu nasıl kaldıracağım agalar? İzinler, uygulamalar. Aga ben onu acil kaldırmam lazım ha. Hayır, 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 reddet, reddet, reddet. Benim acil onu ana sistemden kaldırmam lazım. Kanka lütfen yardım edin. Diğer izinler. Lan yardım edin. Ben bunu kaldırmam lazım benim. İzinler tamam. Tom. Tom'u kaldırmam lazım. Dur Tom. Onu acil kaldır ya. O virüs çok tehlikeli. O benim telefonuma şey yapabilir. Bak burada. U S B yüzündeki ana sistemde geldi mi? Yok. Aga o gitsin gizlendi. Vallahi gizlendi gitti artık. Ana sistemde gittin. Ee ne yapacağım? Ee ne yapacağım? Gitti o telefon. Ee ne yapacağım? Uygulamaları yönet. Şu an bu benim ne yaptıysa her yaptığımı görebiliyor mu? Uf. Uygulamaları yönet. Sistem diye ayarlar. Bir dakika, sistem servislerini gizli. Tom. Ha! Kaldır. Sen eşek. Aferin. Tamam. Sen eşek. Allah belanı versin sen eşek.
Gerçekten kaldırdı mı? Ben ona bir bakmak istiyorum. Tamam. İndireyim. Tamam. O da aşağı kaldırmış. Eşeğe bak ya. Of. Direkt sistemin içine geldi. Neyse kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Kurtulduk. Allah'a şükür ya Rabbi kurtulduk. Tamam. Vix aldık ya. Ana sistem Vix aldı. Şu an arkada ne oluyor hala ben bilemiyorum. Hala ben bilemiyorum. Arkada şu an neler oluyor. Virüs ne yaptı ben onu anlayamadım. Tamam. FNAF Scare modu. Me Angry Tom. Tom Virüs. My Android iki. Yok. Denedik galiba bir son. Yok. Yok yok. Plasticina. Bunu denedik. Ve virüs insana. İnsan mı? Nasıl olabilir böyle bir şey? Çin Plaster. Ta ee, tamam, bunu da deneyelim gidelim. Bunu da deneyelim gidelim. Hadi bunu da deneyelim gidelim. Hadi. Bugünlük bu kadardık. Yani. Mario geliyor. Mario. Mario. İsmi Mario. Geldi. Sistem kovuldu mu kovuldu. Tamam. What the f? Ne diyor kanka? Combine hemen proje kırk. Nasıl kanka? Nasıl yani? Gerçekten bu yani şeyden yapılan bir virüs mü? Tamam. Açtım. Açıldı lan. Oğlum açıldı lan.
Neyi tahmin edeyim? Ne misafiri? Misafirler gelmiş. Hemen geliyorum.
What, niye, ne yaptı bu? Super Mario Run. E bu virüs değil ki, bu normal bir oyun galiba. Ama sistem titredi. Tamam, bu kadar da bu kadar mı ya?